Herkese merhaba, ben Yaren. Kanalıma hoş geldiniz. Bu üçüncü videom. Son videomun üstünden sanırım 2 yıl geçti tabii. Yani son videoyu çektiğimde Nisan falandı ve MSÖ'ye girmiştim. Üniversite sınavına hazırlanıyordum. MSÖ sonucumu paylaşmıştım videoda. Ve hani üstüne ben ilk bine girdim. İstediğim bölümü yazdım, istediğim üniversiteyi yazdım. İstediğim okulu kazandım. Hazırlık okudum, hazırlığı geçtim. Bir bölüm dönem okudum. Şu an ikinci dönemdeyim. Yıllar <laughs> geçti gerçekten üstünden. Çok uzun yıllar geçmemiş olsa da çok uzun dönemler geçti üstünden. Çok hayatımın en hızlı, en önemli dönemlerini atlattım ve bir daha kamera karşısına geçme cesareti buldum. Son videomdan beri şu arka plan o kadar değişmiş ki yani şuraya koydum şu an görüntüyü. Full test kitabı. Her şey çok değişti. Ve bundan sonra paylaşmak istediğime karar verdim. O zaman da paylaşmak istediğime karar vermiştim aslında hayatımda olup biten şeyleri hani ortak hedeflerimizin olduğu ya da benzer hedeflerimizin olduğu insanlarla paylaşmak için ancak hiç vakit bulamamıştım YKS senesinde. Vakit ayıramamıştım, yaratamamıştım. Şimdi burada konuşacağım. Çok konuşacağım. Çok konuşuyorum çünkü ben hep. Vlog çekmek istiyorum bol bol. Üniversite sınavına nasıl hazırlandım? Nasıl ilk bine girdim? Bu arada sözelde ilk bine girdim. Şimdi sayısalda ilk bine girmişim gibi bir hava olmasın da. Ufak kısa kendimden bahsedeceğim şimdi. Ben Yaren. Zaten onu en başta söyledim. Üniversite sınavında 516. oldum. Sözel alanında 2023 YKS'de. Kadir Has Üniversitesi Radyo Sinema Televizyon bölümünü tam burslu bir şekilde kazandım. 2023 yılında hazırlığa başladım. 2024 Mayıs'ta hazırlığı bitirdim. 2024 Ekim'de birinci sınıfa başladım ve şu an birinci sınıfın ikinci döneminin ikinci haftasındayız. Birinci haftasındayız. Birinci haftası bitti. İkiye gireceğiz. Bu şekilde kısaca ben bu yani. Şimdi gelelim esas konuya. Ben YKS'ye nasıl hazırlandım? Ben YKS'ye çalışmaya 11. sınıfın yazının son ayı başlamıştım. Ve TYT ağırlıklı olarak çalıştım. Tüm sınava TYT ağırlıklı çalıştım aslında aynen. Ve hani çok çalıştım. Bu yalan değil yani. Çalıştım. Nasıl çalıştım? Onlara geleceğiz ileride ama şu an hani takipçi kitlemin kimlerden oluştuğunu öğrenmek adına aslında bu videoyu atacağım. YKS hazırlık sürecinde olan varsa bunlar yorumlar yazabilir. İşte bana soru sormak isteyen varsa, hani çok fazla soru gelirse. Çünkü önceki videolarıma çok soru gelmişti ama benim bir daha video çekme enerjim olmadığı için o dönemde zaten yeteri kadar enerjim sömürülüyordu. Denemeler, sınavlar, dersler, işte özel hayatım tarafından. O yüzden öyle bir şey çekmeye vaktim ya da enerjim yoktu.
Ama şu an bol bol vaktim de var, enerjim de var ve yapmak istediğim şey. Bu kanalda neler olacak? Gelelim ona. Filmlerden konuşacağız bol bol. Dizilerden konuşacağız. Diziler önereceğim, filmler önereceğim. Üstlerine arkadaşlarımla sohbet edeceğiz. Burada konuk edeceğim bir sürü insan. Çok heyecanlı. En çok bunda heyecanlıyım sanırım. Yani bir sürü arkadaşım var. Beraber video çekmek istediğimiz. Gelecekler. Hep beraber video çekeceğiz. Beraber vloglar yapacağız. Okulumdan bahsedeceğim. Kadir Has'ta okumak nasıl bir şey, bunlardan bahsedeceğim. Kadir Has'ı tanıtacağım sizlere. Çünkü okulum gerçekten okuluma bağlı, yani okuluma çok bağlı bir öğrenciyim. Bu yadsınamaz bir gerçek. Yani okulumu çok seviyorum. Okulum da beni seviyordur diye düşünüyorum yani. Bilmiyorum. Bence güzel olacak her şey. Bundan bir sonraki video ne olsun henüz karar veremedim. Kadir Has'ta bir günümü çekmeyi düşünüyorum. Bu şekilde aslında söyleyeceklerim bu kadar. Ben bu video şu an 12 dakika konuşmuşum ya. 12 dakika ne konuşmuş olabilirim Allah aşkına. Neyse, bu 12 dakikayı kısalta kısalta indiririm bayağı bir. Bu kadarım. Daha ne anlatabilirim kendim hakkında? Daha bir şey anlatamam. Daha bir şey anlatmayayım zaten. Çok uzadı. Umarım beğenirsiniz.